Galatasaray UEFA Avrupa Ligi'ni kazanabilir mi? FC25'te simüle ediyoruz. Öncelikle lig aşamasından başlayalım. Simülasyona göre Galatasaray 8. bitirdi lig aşamasını. 16 puan almış ve son 16'daki rakibi Karabağ'a gelmiş oğlum. <laughs> Yani gele gele iki Türk takımı eşleşmiş. Galatasaray toplam 3-0 skorla Karabağ'ı elemeyi başarıyor. Beşiktaş ve Fenerbahçe de tur atlamış. Çeyrek finale 3 takımla gidiyoruz lan. Galatasaray çeyrek finalde zor bir rakiple eşleşmiş Porto'yla. Ama Porto'yu penaltılarda da olsa elemeyi başarıp yarı finale kalıyor Galatasaray. Fenerbahçe Midtjylland'ı eledi. Beşiktaş da Bilbao'yu eledi. <laughs> Yarı finale bak. <laughs> Beşiktaş Galatasaray, Fenerbahçe Roma. Peki bakalım Galatasaray Beşiktaş'ı eleyebilecek mi? Ve evet, Galatasaray Beşiktaş'ı toplam 4-2'lik skorla eliyor. Fenerbahçe de Roma'yı eliyor. Eyvah eyvah derim, finale bak. Ama finalin sonucunu görmeden önce videoya hemen bir like atıp beni de takip etmeyi unutmayın. Bakalım kim şampiyon oluyor. Ve Galatasaray 2-1 alıyor maçı. Osimhen 97'de atmış golü. Bu sezonun UEFA Avrupa Ligi şampiyonu Galatasaray oluyor.